Buralarda dost bildiğin ısırgan otu. Elini tuttun mu bil ki elin yanıyor. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz bulur. Götürdükçe ciğer anam içim yanıyor. Yanıyor da güzel anam yürek kanıyor. Yaylalara veda ettik ve de dağlara. Yatağı yorganı alıp düştük yollara. Gülü çevreli değiştik kör betonlara. Aklıma düştükçe anam içim yanıyor. Yanıyor da güzel anam yürek kanıyor.